Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bu yöntemle tek tek açmaya son kolay baklava tarifi hazırlıyorum. Evet, tarifimi hamurumu hazırlayarak hemen başlıyorum. iki adet köy yumurtası, bir fiske tuz karıştıralım. iki çay bardağı ılık su, iki çay bardağı sıvı yağ, iki çay bardağı yoğurt, oda ısısında olsun. bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kadar sirke karıştıralım. yedi buçuk sekiz bardağına yakın un azar azar ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru toparladıktan sonra tezgah üzerine alıyorum. beş dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ortadan ikiye keserek uzaltıyorum. Toplamda otuz sekiz bezeye keselim. Ben yanlış saydığım için otuz yedi beze kesmişim. Cevizden biraz büyük olacak şekilde bezelerimizi keselim. Biraz un serperek yuvarlayalım. Evet, yuvarladığımız bezeleri un serpilmiş bir tepsiye alalım.
Evet, üzerine tekrardan un serpelim. Hava almayacak şekilde kapatarak en az bir saat dinlenmeye bırakalım. beş tane bezeyi biraz nişasta, biraz un serperek büyütelim. Ve açtığımız bezelerin üst üste alalım. Aralarını mutlaka nişasta serperek açalım. Evet, beş katı birden tek seferde açıyorum. Gördüğünüz gibi kolaylıkla. Fazla nişastasını serpelim. Fırın tepsisinin üzerine serelim ve keselim. Ve tepsiye göre keselim. Kenar parçaları da tepsiye döşeyelim. Evet, diğer bezeleri de üçerli olacak şekilde açıyorum. Ve tekrardan tepsiye göre keserek döşemeye devam ediyorum. Altına on bir yufka kullandım. Aynı yöntemle açarak, keserek döşemeye devam edelim. on bir yufkadan sonra orta kısmına bolca ceviz serpelim. Evet, üçerli olacak şekilde yufkalarımızı açarak tepsiye göre döşemeye devam edelim.
Evet, üstüne de dokuz yufka olacak şekilde, üçerli olacak şekilde açarak döşüyorum. Sağlam kısımları üzerine ayırıyorum. Parça parça diğer kısımları orta kısmına döşedikten sonra tek parça halinde düz yufkaları üzerine alıyorum. Baklavayı uzun olacak şekilde videodaki gibi kesiyorum. Dilerseniz baklava şekli kare ya da daha farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Bir tepsi için iki yüz elli gram saf tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Yağı gezdirdikten sonra tekrardan bıçak yardımıyla üzerinden geçelim. Bu sayede katmanları daha belirgin oluyor. Tekrardan yağ gezdirelim. Önceden ısınmış iki yüz dereceli fanlı fırının alt rafına alalım. on dakika bu şekilde pişirelim. on dakika sonra üzerine bir tepsi kapatalım. Dereceyi de alt üst olarak yüz altmış beş derece olacak şekilde ayarlayalım. Bir saat tepsiyle pişirelim. Evet, diğer tepsimiz için üçerli gruplar halinde yufkalarımı açmaya devam ediyorum. Tepsime göre keserek döşüyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, dokuzuncu yufkadan sonra keserek döşedikten sonra orta kısmına bolca ceviz serpiyorum. Evet, yufkaları üçerli grup halinde açmaya devam ediyorum. Evet, bir saat sonra üzerindeki tepsiyi alarak dereceyi de yüz elli beş dereceye ayarlıyorum. Evet, üç yufkayı da açtıktan sonra üzerine döşüyorum. Evet, bir saat on dakika sonra fırından çıkartıyorum. Kalan beş yufkayı da videodaki gibi tek seferde açtım. Evet, tepsiye döşeyelim. Evet, videodaki gibi uzun şeritler halinde baklavamı dibine kadar çok iyi bir şekilde kesiyorum.
Evet, bu tepsi içinde iki yüz elli gram saf tereyağı, bir su bardağı sıvı yağını erittikten sonra üzerine gezdiriyorum. Bıçak yardımıyla tekrardan geçtikten sonra kalan yağı üzerine gezdiriyorum. Evet, yağladıktan sonra vaktiniz varsa mutlaka en az on dakika baklavanızı bu şekilde yağlı olarak dinlendirin. Evet, diğer baklavamı fırından çıkardım ve soğumaya bırakıyorum. Evet, diğer baklavamı da aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum. Baklavamı kuru olarak saklıyorum. İstediğim zaman fırında ısıtarak sıcak şerbete sıcak tatlıyı vererek şerbetliyorum. Daha sonraki videolarda şerbetleme videosunu ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Evet, kuru baklavam hazır. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim.